Arkadaşlar on üçüncü iş fikrimizden herkese merhabalar. on üçüncü iş fikrimiz cam balkon işletmesidir. Cam balkon nedir muhtemelen çoğunuz, hatta büyük bir kısmınız biliyordur. Mevcuttaki balkonların cam ile kapatılması işini kapsıyor. Son derece popüler. E, hemen hemen ülkemizin her yerinde popüler. Çok lokalde büyük şirketlerimiz de var hatta. Örneğin Hatay ilinde ortaya çıkmış ve çevre illere dahi hizmet veren büyük cam balkon işletmelerimiz bulunuyor. E, lokalde önemli fırsatlar var. Bu işi güzel, e, hızlı ve uygun fiyatlı yapan işletmelerin gerçekten önemli bir para kazanma potansiyeli bulunuyor. Cam balkon örneğini zaten şöyle de görebiliyorsunuz. Mevcuttaki bir balkonun cam ile kapatılması işidir. Son derece kurulumu kolaydır. Sadece yerinde ekstra hizmet sağlanması gerektiği için elbette ki bir ekibe ihtiyacınız olacak. Ortalama bu şirketi kurmak, bu işletmeyi kurmak ve hizmet vermeye başlama düzeyine gelmek için minimum gerekli sermayemiz yüz elli bin liradır. Bu düzeydeki bir işletmenin sadece bir deposu bulunur. Yani bu cam balkonların çeşitli cam, camı ve etrafındaki bağlantı noktalarıyla ana diğer küçük ekipmanları içeren bir iş fikridir. Yani bu sermayeyle cam balkon üretimi yapamazsınız. Dolayısıyla bunun üretimini yapan bir şirketten aldığınız ürünleri perakende olarak müşterilere sunma işini kapsıyor. E, minimum yüz elli bin lira sermayeyle bu işe çok kolaylıkla başlayabiliyorsunuz. Daha düşük bir şekilde, yani benim bu işi yapmak istiyorum ama sermayem yetmiş seksen bin lira, ne yapmam gerekiyor diye düşünüyorsanız daha düşük kapsamlı olarak yapabilirsiniz. Ancak mutlaka sizin de çalışanlar arasında yer almanız gerekecek. Yani ekibimi kurayım onlar çalışsın derseniz biraz daha sermaye ihtiyacınız olacak. Potansiyelimiz on üzerinden altı ki gerçekten kıymetli. Neden daha fazla değil? Çünkü henüz bazı illerimizde o kültürün tam olarak oturduğunu söylemek mümkün değil. İnsanlar birbirinden gördükçe bu iş fikrine, bu iş fikrine yönelik açılan işletmelerden hizmet alıyor. Şöyle potansiyelin önümüzdeki yıllarda daha fazla da büyümesi bekleniyor ki az evvel birazdan size bir e, grafik göstereceğim. Orada da çok iyi bir şekilde bu potansiyelin ne düzeyde arttığını çok iyi bir şekilde göreceksiniz. Rekabetimiz Türkiye genelinde on üzerinden dört. Ama internet üzerinden hizmet vermeyi, yani oradan müşteri elde etmeyi düşünüyorsanız rekabetimiz on üzerinden dokuza çıkmış durumda. İnternette inanılmaz bir rekabet düzeyi var. Kurulum, yani dediğimiz gibi e, üretim aşaması ya, aşaması bulunmayacak işletmeler için kurulumumuz yirmi gün. Yani yirmi gün bu işe yarın karar verirseniz yirmi gün sonra ortalama olarak hizmet vermeye başlayabilirsiniz. Aylık gelirimiz on altı bin lira düzeyinde. Bu ortalama üç, dört, beş müşteri aldığınız düzeyde. Yani beşten fazla müşteri alabildiğiniz takdirde aylık geliriniz bunu hemen geçiyor. Dolayısıyla çok sınırlı bir aylık gelir tabanı oluşturduk sizin için. Ki bu yönde hizmet veren ortalama düzeydeki işletmelere bile aylık yirmi otuz sipariş e, almakta. E, Şimdi diğer bahsettiğim grafiğe bir geçmek istiyorum. Şöyle, Türkiye'de iki bin dört yılından bugüne cam balkon kelimesinin Google'da aranma hacmini görüyoruz. İnanılmaz. Yani ortalama artış her yıl neredeyse düzenli olarak var. Bir iki bin on dokuz yılımızda küçük bir azalış var ve ondan öte zaten geçen yıl koronavirüsün başında evlerde kapanmak durumunda olduğumuz dönem, e, insanlar balkonları çok yoğun bir şekilde kullandı. Bu dönemde de cam balkonu çok fazla rağbet gösterdik ve zaten sektörün büyüme kazandığı dönemde o yıllar oldu. E, ve o da bir kültür oluşturmaya başladı. Yani bir apartmanda iki tane cam balkonlu bir ev varsa yavaş yavaş sayının gün geçtikçe büyümeye gö- gösterdiğini kendiniz de gözlemleyebilirsiniz. Bu yıl elbette ki aramalar iki bin on dokuz yılının devamı niteliğinde artış göstermeyi de sürdürecektir. İnternette cam balkon ve ona bağlı diğer kelimelerin or-, toplam aylık aranma hacmi, yani sayısı pardon, üç yüz otuz yedi bin düzeyinde. Yani Türkiye'de her gün insanlar ortalama on ile on bir bin kez içerisinde cam balkon geçen kelimelere yönelik aramalar gerçekleştiriyor. Bu da bu işin internet üzerinden ne kadar popüler olduğunu ortaya koyuyor ki gerçekten günlük on bir bin arama hiç az değil. İnsanlar doğrudan kelimeyi, fiyatlarını, işte perdesini, modellerini, fitilini ve farklı farklı cam balkonların türlerini internet üzerinden arıyor. E şöyle, e, bu işe girecek olan işletmelerin elbette ki bir, e, vergi kaydı oluşturacak, bir alan belirleyecek, yani bir dükkan açacak, sonra bunun ruhsatını alacak. Bunun için de ilk başta bir muhasebeci tutun ve diğer aşamalarda size yardımcı olmasını mutlaka talep edin. Ki sonra da zaten muhasebeciyle çalışacağınız için aylık yüz elli lira gideriniz sadece muhasebeciye gidecek. Bunu unutmayın. Şirketinizi kurduğunuz yer hiç önemli değil. Bu market açmak gibi değil. Dolayısıyla bir bodrumda bile bu işi kurabilirsiniz. Ama önemli olan müşterileriniz eğer işletmenizi görmek isterse, modellerinizi görmek isterse sizi bir yerde bulabilsin ve o yerinde mümkünse müşterilerin gördüğü alanın, yani depo olarak ele almayın. Müşterilerin sizinle temasa geçeceği alanın hani küçük bir ofis tarzındaki bir yere de sahip olmak son derece kıymetli. Bunu asla unutmayın. Peki cam balkon işine nasıl başlayacağım? Şöyle, öncelikle bir cam balkon dediğimiz gibi üretim yapmadığınız için bir yerden bunu toptan bir şekilde satın almanız gerekiyor. Yani hem camları hem de ana bağlantı noktalarını ve diğer ekipmanları. Peki bunun için Türkiye'de hangi şirketlere gitmem lazım diye düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle, en büyük bu işi toptan yapan şirketleri biz size kursun altından indirebilin diye bir Word dosyası oluşturduk. Burada bunların linkini sizin için gönderiyoruz. Kanaat Alüminyum bu işi toptancılık açısından güzel yapıyor.
Albert Genau son dönemde gerçekten internet aranma hacmi de yükselmiş durumda. Yani bu şirket işini gerçekten güzel yapıyor. Yani cam balkon konusunda markalaşmaya başladığını ifade etmek gerekiyor. Buradan da bayi olma, yani bayi olma sürecini de mutlaka ele almanızı tavsiye ediyoruz ki bu tür şirketlerde bayilik aynı zamanda bilgi satın almaktır. Yani bu işi en iyi nasıl yapabileceğinize dair de bilgiyi de satın alıyorsunuz bayi olduğu zaman. Olduğunuz zaman bunu unutmayın. Yalnız eğer bayi dışında ben bu işi kendi başıma yapacağım derseniz de toptan bir şekilde bu şirketten de fiyat almayı unutmayın. Bir diğer şirketimiz Alkon Cam Balkon. O da doğrudan nokta com üzerinden erişebiliyorsunuz. O da cam balkon hizmetleri veriyor. Yine toptan fiyatlar alma şansınız olan bir şirkettir. Çeşitli fuarlarda da ürünleri görülüyor. Bunu da Word dosyamıza ekliyoruz erişebilin diye. Bir diğer şirketimiz Alyum Cam Balkon. Bu da yine iletişim kısmından muhtemelen Ankara merkezli bir şirketimiz. Evet, Ankara merkezli bir şirketimiz. Cam balkon üretimi yapıyor. Kendisinden de toptan fiyat almayı ihmal etmeyin. Onu da Word dosyamıza ekliyoruz. Bir diğer şirketimiz Erhan Plastik nokta com nokta tr. Bu da cam balkon aksesuarları konusunda fiyat alabileceğiniz bir şirket. Yani ürünleri aldınız, sonra problem yaşamaya başladınız. Tekli ürün satın almak istiyorsanız bu şirket size yardımcı olabilir. Bunu da Word dosyamıza aldık. Son olarak camoda nokta com nokta tr, camoda nokta com nokta tr muhtemelen böyle okunuyordur. Buradan da cam balkon sistemleri konusunda toptan fiyatlar alabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Bu şirketlerin iletişim kısmına geleceksiniz. Merhaba, ben şu ilinizde, ben Eskişehir ilinizde cam balkon sistemi satışı yapmak istiyorum. Toptan fiyatlarınızı alabilir miyim? Muhtemelen bir katalog veya benzeri bir fiyat listesi size eriştirilecektir. Şirketi kurma aşamasında tüm şirketlerden, bu Word dosyasında yer alan tüm şirketlerden fiyat teklifi almayı ihmal etmeyin. En uygun fiyat en iyi fiyat olmayabilir. Kalite de aynı zamanda önemlidir. Peki ben bu sektörden çok anlamıyorum. Ne yapacağım? Elbette ki anlamanız biraz, eğer bu işte daha önce çalışmadıysanız deneyiminiz yoktur. Bunu nasıl yapacaksınız? Elbette ki bir ekibe ihtiyacınız var. Bu işin en kritik olduğu noktalardan biri ekip kurmaktır arkadaşlar. Ekip olmadan cam balkonun işini kuramazsınız. Peki etrafımda cam balkondan anlayan bir kimse yok. Ben bu ekibi nasıl oluşturacağım? Sabahleyin şirketi kurduktan sonra İşkur'a gideceksiniz.
İşkur'a gideceksiniz ve şöyle: ben bir şirket kurdum veya kuracağım. Bana cam balkondan anlayan e, personel lazım. İşkur zaten kurulma amacı bu. Yani sadece işsiz insanlara hizmet veren bir yer değil. Aynı zamanda işverenlere de hizmet veren bir yer. Bir e, kurumdur. Dolayısıyla İşkur'a başvuruda bulunarak bu alanlarda deneyimi olan veya çeşitli sertifikaları olup da deneyimi olmayan çeşitli personellere ulaşma şansınız var. İşkur bu kadar hızlı mı çalışıyor? Özellikle büyük illerimizde gerçekten hızlı çalışıyor. Yani kaydınızı oluşturdunuz. Bir hafta içerisinde mesela bir dön- geri dönüş alma fırsatınız olacak. Eğer e, süreç uzuyorsa dolayısıyla daha büyük e, internet sitelerimiz var. Daha büyük derken yani bu işi özel olarak yapan e, iş arama sitelerimiz var. Mesela kariyer nokta net veya yeni bir iş nokta com tarzındaki sitelerde de ilan oluşturabilirsiniz. Bunları da unutmayın. Personeliniz şöyle. Bir ustaya ihtiyacınız var. Onu unutmayın. Çünkü bu iş zaten proje, proje bazlı değerlendirildiği için mutlaka bir usta yeterli oluyor. Yani birkaç ustaya ilk günden ihtiyacınız yok. Dolayısıyla işin potansiyeli görmek söz konusu olduğu için önce bir usta elde edin ve yanında da bir veya iki çırağa ihtiyacınız olacak. Yani eğer siz de çalışacaksanız kendiniz de bir e, kalfa olarak değerlendirebilirsiniz. Ama bu işte eğer bir uzmanlığınız varsa eliniz çok güçlenir. Dolayısıyla projeyi kendiniz ele alırsınız ve fiyatı doğrudan kendiniz sağlarsınız ve daha kaliteli bir hizmet sağlarsınız. Çünkü işletme size ait. E, ustanızın belirli ölçüde projelerden de para alması son derece kıymetli, işi daha iyi yapmasını sağlayacak. Bu da ekstra olarak bir ipucu olarak yanınızda bulunsun istiyoruz. Ee, eğer cam balkon işletmesi kurma fikrine gerçekten olumlu baktıysanız ve özellikle zaten bu işin aylık gelirinin on altı bin lira olduğunu söyledik ki bu da aylık sadece dört beş proje alan yerler için. Çünkü cam balkon fiyatları son derece yüksek ve gün geçtikçe de yükseliyor. Ee, daha büyük düzeyde yapmak istiyorsanız veya herhangi bir aşamada sorun yaşadıysanız lütfen soru bölümünden bizlere yönlendirin. Sizin için en iyi şekilde bunu araştırıp sorunuza içtenlikle yanıt vermeyi sağlayacağız. Bir sonraki iş fikrimizde görüşmek üzere.